Evet, fotoğraf çekiliyor gibi ses.
Devam. Ben de fotoğraf çekeceksin.
Değil mi?
Abi canlı yayındayız ha.
Videoya yaptı değil mi? Evet, öyle bir şey oldu.
Biz alışık değiliz ama acemi siyasetçiler ama.
Evet, işimiz siyaset değil de ondan kaynaklanıyor. <laughs> Genel Başkanlığı'nı Osman Pamukoğlu'nun yaptığı Hak ve Eşitlik Partisi Alaşehir İlçe Teşkilatı'nda bugünkü çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Şu an seçimlere 58 il, 122'si bayan, 431 milletvekili adayıyla katılıyoruz. <clears throat> Nasip olursa 12 Haziran'da çalışmalarımızı meyvesini alacağız. Diğer siyasi partilerle ilgili problem olarak problemimiz yok. Fakat Hak ve Eşitlik Partisi üzerinde yapılan basının özellikle uyguladığı ambargodan sıkıntı duymaktayız. Bizim de yapmak istediğimiz yerel basından halka sesimizi duyurmak. Şu an dün akşam yaşadığımız Manisa ilimizde bir sıkıntı oldu. 3. sıra adayımız Hayrullah Bey'in arabasına kundaklama yapıldı. Bununla ilgili Manisa Emniyet Müdürlüğü'ne ilgili çalışmalar yapılıyor. Aynı zamanda vatandaşların 4 adet aracı da kundaklanmış durumdadır. Bu bizim gücümüzü göstermektedir. Bazılarını rahatsız ettiğimizi göstermektedir. Hak ve Eşitlik Partisi'nin gücünü herkes 12 Haziran'da görecektir. Dediğim gibi 60 il 525 tane ilçede örgütlendik. Seçimlere hazırız. Her zaman söylediğimiz gibi yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti diyoruz. Teşekkür ederim.
Hak ve Eşitlik Partisi'ni bir kere alıyoruz diye alıyoruz ama.
Merhabalar. Kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz?
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun cümlemize. Sağ olun. İşlerimiz nasıl? İyi de mücadeleye devam.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Biz de Akhisar'dan geldik. Bugün biz Alaşehir'e ayırdık.
Pardon, benim komşum oluyor o yüzden.
Esnafı ziyaret edelim dedik.
Gel, gel.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba Talat abi.
Merhaba.
Evet, milletvekili adayımız. Birinci sıradan Murat Şırnak.
Sağ olun. Memnun oldum. Sağ olun. Hayırlı günler diliyorum.
Komşumuz aynı zamanda.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Teşekkürler. Güle güle.